Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile yine beraberiz. Bugün videoya en başından başlamak istedim. Yani oyuna girer girmez. Yeni bir otobüs alacağız. Bu otobüsümüzle de Tekirdağ Ankara arası bir sefer yapacağız. Geçelim otobüs almamıza. Hem bu arada oyuna yeni girmiş olan arkadaşlar da biraz bilgi olmuş olur. Şöyle geçelim. Maratonu alacağız. Geç sen de. Hastayım bu arabaya. Evet, aracımız bu arkadaşlar. Filomuzda bu yok. Bunu alacağız. Evet, aldık aracımıza. Eklendi aracımız. Şöyle geçelim aracımıza. Paramız az kaldı da herhalde şey yapamayacağız. Nereye gitmiş maratonumuz? Bakalım. Evet, burada araç. Önce biz seçelim aracımızı. Sonra donanımlarına. Donanım kalsın ya. Donanımını şu an yapmasak da olur. Şöyle dedik, Tekirdağ Ankara yapacağız. Gündüz saati olsun. Evet, 9 ikram. Şöyle güzel. Su değil ya, çay verelim insanlara. Evet, oynayalım. Başla abicim. Şöyle hızlıca geçelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Lütfen bu tarz videoların devamı için bu önemli. Desteğinizi bekliyorum. Araç çok klasik oldu ama bir sonraki videoda biraz aracı, şöyle videoya geçmeden önce biraz koltuk ayarımızı falan yapalım. Yok, öyle olmaz. Şöyle. Şu iyi aslında ama şöyle iyi ya. Biraz daha biraz. Şu şekil iyi. Bakalım. Evet. Evet, geçelim. Şöyle biraz ses verelim. Çok fazla oldu. Kornamız nasıl? Evet, klasik korna. Evet.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Maraton. Bak bunun iki tane bagaj kapısı açılıyor.
Rota oluşturuldu.
Bagaj kapısı bunda iki tane açılıyor. İki bagaj kapağı. Çalıştır abi. Kapat kapılarını. Gel abiciğim. Bunu kapat kaptan. Sabitleyicini aç.
Rota oluşturuldu.
Bu araç çok şey kalıyor bana ya. Böyle. Ne bileyim, sol taraf. Aracı gösterelim. Bilemedim ya. Şu bu taraf çok şey kalıyor. İnsan çukurda hissediyor kendini. Hızımızı arttıralım. Yolumuz var çünkü epey.
Sağdan çıkın.
Yavaş. Bu viraj keskin. Ya sola çarpıyorsun bariyerlere ya yoldan çıkıyorsun. Evet. Ama bu sefer iyi atlattık. Maraton da maraton ha gerçekten. Hızlıymış araç. Kaç kilometre yolumuz var? 460.
Normal bir otobüsle 460 kilometrelik yolu normalde 4,5 saatte falan gideriz herhalde. Aracımızla ilk kazamızı da yaptık. Şu aradan gidelim biz. Kör nokta dediği o. Bak şimdi şöyle bir yeşil aracı görmüyordum ben. Şöyle şimdi siz de fark edeceksiniz bakalım. Şöyle geç be abicim. Şuradan gidelim. Evet, İstanbul'dan geçiyoruz şu an. FSM Köprüsü'nden. Allah'ım kurban tek be. Selamünaleyküm. Evet. Bakalım 120'yi geçiyor mu bu araç ya? Şöyle bir hızlanalım bakalım. Geçer de arkadaşlar yol verirse. Bakalım 130'u görecek miyiz maratonda? Maraton koşusunda. Köprüde bir hız denemesi yapalım. Gerçi 120'yi geçince hemen yolcular uyarı veriyor da. Bir seferlik bir şey olmaz. Arkadaşlar kanalımız yeni. Lütfen kanalımıza destek olun. Yani abone olup beğeni atarak bize destek verebilirsiniz. 120'yi geçmiyor galiba. Evet, geçenler sağda görüyorsunuz <laughs> 120'yi geçenleri halini devrilmişler.
Farları bir açalım bakalım, farları açınca görsel nasıl oluyor. Çok bir şey değişmiyor aslında ama. Tırcı abiye selam. Bir sonraki sağdan çıkacağız.
Sağdan çıkın.
Buranın inişi de çıkışı da sıkıntı ya. Evet, Ankara'mız başkentimizin girişine geldik arkadaşlar. Aslında girişte güzel büyük bir Türk bayrağı olsa çok güzel olurdu ya şurada. Videoyu bilerek kısa tuttuk arkadaşlar. Yani sıkılmayın diye. Bu sefer buradan gidelim ya, dur. Şu rampadan inelim. Şuradan gidince geçen çarpmıştık ama. Neye çarptı be abi? Evet, videoyu bilerek kısa tuttuk sıkılmayın diye. Yoksa 4 tane il gezebiliyoruz. Yani 4 otogar yapabiliyoruz bir oyunda. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şu otogara gelmeden aracı dışarıdan çekelim
Varış noktasına ulaştınız.
Bak yeşilli beni bekliyor, gördün mü? Otogardan içeriye girdim mi? Ben de sana yol vermeyeceğim dayı. Çarparsak da çarparım ya. Ayıptır da, ne bekliyorsun bizi? Geçen şuradan inmeyi denedim otobüste. Başardık arkadaşlar. Buradan iniliyormuş bu arada. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoya görüşmek dileğiyle.